Unutma dünya sürgünü benim. Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk cevabından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya ödenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderinle de üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? geceyi onaran bir mimar vardır. Yanlışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır.